Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir peygamber olarak, peygamberlerin de serdarı olarak imanda bir dereceye ulaşmış. Perde açılsa onun bu imanında bir artma, bir ziyadeleşme olur mu? Allah alem olmaz. O yani o yakinde ulaşılabilecek son sınıra ulaşmış. Bu bir sıradan bir insan için söz konusu olabilir mi? Mümkün değil. Peki Evliyaullah için olabilir mi? Birazdan göreceğiz. Evliyaullah'ın da kendi aralarında derece farklılıkları var. Dolayısıyla onların da hepsi bir değil. Onlar için bahis konusu olabilir.
Bu ifadede itikadi bir sıkıntı yok.
Yok hayır, yakinde bir artış olmaz. Yani ben Cenab-ı Hakk'a o kadar yakini bir imanla iman ettim ki gözümle görmem gerekmiyor. Nitekim o gözle görme dediğimiz şey aynel yakin. Bir de bunun ötesinde hakkal yakin var. E bu gerçekleşmişse, kişi bu dereceye ulaşmışsa o gözüyle görme mertebesinin ötesine geçmiş demektir zaten.
Amel imanı güçlendiriyor mu?
Amel, imanın e, kişi üzerindeki tesiri amellerin artmasıyla ziyadeleşir.